Ahmet Şahin, Diyarbakır'ın Lice ilçesine bağlı Hazro köyünde yaşıyordu. Yargısız infazların ve gözaltında kayıpların yaşandığı 90'lı yılların başıydı. Hasan Kundakçı, Diyarbakır Jandarma Asayiş Bölge Komutanı, İlker Başbuğ'un Diyarbakır Jandarma Asayiş Bölge Komutan Yardımcısı olduğu o dönemde Lice ve Hazro'da pek çok kişi gözaltında kaybediliyordu. Dönemin Lice Jandarma Karakol Komutanı ise Nevzat Arık'tı. Nevzat Arık aynı dönemde gözaltında kaybedilen kişilerden Kamil Gündoğan'ın akıbetini sormak için karakola giden babasına "Evet, oğlunu ben öldürdüm, çöplüğe attım" diyecek kadar pervasız bir subaydı.
Ahmet Şahin'in kaybedilmesinden Lice İlçe Jandarma Karakolu Komutanı Nevzat Arık'ı sorumlu tutuyor, yargılanmasını istiyoruz. Nevzat Arık'ın görev yaptığı dönemde Lice ve Hazro'da çok sayıda insan kaybedildi. Bu kayıplardan Kamil Gündoğan'ı sorumlu sormak için karakola giden babasına "Evet, oğlunu ben öldürdüm, çöplüğe attım" diyecek kadar pervasız olan bu subay albay rütbesiyle emekli olduktan sonra MHP'nin 24. dönem Kayseri Milletvekili adaylarından biri oldu.
Tarih 18 Mart 1993'ü gösteriyordu. Ahmet Şahin rahatsızdı. Hastaneye gitmek için Hazro'dan Diyarbakır'a doğru yola çıkıyordu. Ancak hemen Hazro'nun çıkışında gözaltına alındı ve Lice Jandarma Karakolu'na götürüldü. O sırada Lice Jandarma Karakolu'nda gözaltında bulunan kişilerden bazıları serbest bırakılınca Ahmet Şahin'in de aynı karakolda gözaltında olduğunu ailesine haber verdi. O yıllarda Lice Yatılı Bölge Okulu'nun bir kısmı askerler tarafından sorgu merkezi olarak kullanılmaktaydı. Lice Yatılı Bölge Okulu'nun öğrencilerinden Ahmet Şahin'in akrabası olan İsmail Demirci de aynı mesafeden Ahmet Şahin'i askerlerin arasında gözleri bağlı, elleri arkadan kelepçeli, yüzü kan içinde bir minibüse bindirilirken gördü.
Bu ülkede olup bitenlerin her şeyinin ortaya çıkarılmasını istiyoruz. Faillerden hesap sorulmasını istiyoruz. Biz sadece ve sadece kayıplarımızı istiyoruz. Nereye kaybettirmişsiniz, nasıl kaybetmişsiniz ve nerededirler? Bunların mezarlarını istiyor. Bundan daha insani bir şey yok. Bir insanın bir kedisi dahi kaybolsa o kedi için haftalarca, aylarca bir arayış içine girer. Bunlar bizim değerlerimizdir. Bunlar bizim insanlarımızdır. Bunlar birer candır.
Bunlar insanlıktır. İnsanlığımıza sahip çıkmak zorundayız. Bakın her hafta burada söylüyoruz. Eğer mevcut olan hükümet bunların üzerine gitmese, ortaya çıkarmasa yine sorumlusu bu hükümettir.
Ahmet'in Lice Jandarma Karakolu'nda gözaltında olduğunu öğrenen ailesi, onun akıbetini öğrenmek için akrabaları Halil Kaplan'ı karakola gönderdi. Halil Kaplan'a Ahmet Şahin hakkında hiçbir bilgi verilmediği gibi Halil Kaplan da karakolda gözaltına alındı ve 3 gün gözaltında tutuldu. Bunun üzerine aile Ahmet'in akıbetini öğrenmek için dilekçeyle Diyarbakır Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne başvurdu. Diyarbakır DGM ailenin müracaatına 20 Nisan 1993 tarihinde bir yazıyla cevap verdi. Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin savcısının imzasını taşıyan yazısında Ahmet Şahin 22 Mart 1993 tarihinde gözaltına alındı. 27 Mart 1993 tarihinde mevcut durumuna sabit ikametgahı Rap'ten serbest bırakıldı deniliyordu. Ancak aile yaptığı araştırma sonucunda söz konusu belgenin altında imzası olan Cumhuriyet Savcısının o tarihte izinli olduğu ortaya çıktı. Ayrıca 27 Mart Ramazan Bayramı'nın hemen bitimindeki cumartesi gününe geliyordu. Uzun süreli bir resmi tatil günlerinde Ahmet Şahin'in Lice'de savcılığa çıkarılıp serbest bırakılmasının da inandırıcılıktan yoksunluğu ortaya çıktı. Ve bir daha Ahmet Şahin'i gören olmadı. Bugüne kadar da Ahmet Şahin'in gözaltında kaybedilmesiyle ilgili etkin bir soruşturma yürütülmedi.
Ailesi uzun bir resmi tatilde Ahmet Şahin'in Lice'de savcılığa çıkartılıp serbest bırakıldığını inandırıcı bulmadı. Ahmet Şahin'in kaybedilmesi bu kadar açıkken etkin soruşturma yürütmeyen dönemin Lice savcısı ve Diyarbakır DGM savcısı suç işlediler. Kaybedenlerin yalan beyanlarını esas alarak görevlerini kötüye kullandılar. Onların yargılanmasını istiyoruz.
Ahmet Şahin gözaltında kaybedildiğinde Turgut Özal Cumhurbaşkanı, Süleyman Demirel Başbakan, İsmet Sezgin İçişleri Bakanı, Doğan Güreş Genelkurmay Başkanı, Aydın İlter Jandarma Genel Komutanı, Ahmet Çörekçi MGK Sekreteri, Ünal Erkan OHAL Valisiydi. Ahmet Şahin'in gözaltında kaybedildiği Lice Jandarma Karakolu'nun komutanı Nevzat Arıksa, albay rütbesiyle emekli olduktan sonra 2007 yılında da MHP'ye katılarak MHP'nin 24. dönem Kayseri Milletvekili adaylarından biri oldu.
Ahmet Şahin'i kaybeden iklimi onlar yarattı. Onlar bu suçun ortağı, azmettiricileridir. Onlar yargılanmadan bu dosya bizim için kapanmayacak. İnsanları sistematik olarak kaybetmek kapsamlı ve iyi örgütlenmiş bir mekanizmanın sonucudur. 90'lı Yıllarda evlatlarımızı kaybeden irade zincirleme olarak devletin en tepesine ulaşan iradedir. Kayıpların gerçekleştiği dönemdeki inkar ve cezasızlık politikası bugün de sürüyor. Kayıplarla ilgili devletin devam eden eylemsizliği, uluslararası insan hakları belgelerine göre kaybetme suçunun devamı niteliğindedir. Gözaltında kaybetme suçu kaybedilen kişinin akıbeti gizli tutulduğu sürece devam eder. Ahmet Şahin'in ne olduğunu açıklamayan, faillerini yargılamayan tüm hükümetler onun kaybedilmesi suçunun devamcılarıdır. Bu suçu işlemekte ısrar edenlerin hukukun üstünlüğü, insan hakları, demokrasi vaatleri samimi olamaz.
Ahmet Şahin'in gözaltında kaybedilmesinin üzerinden 30 yılı aşkın süre geçti. Tüm tanıklara ve belgelere rağmen onun gözaltında kaybedilmesi hakkında etkin bir soruşturma yürütülmedi ve akıbeti karanlıkta bırakıldı. Bugün ailesi, insan hakları savunucuları ve cumartesi anneleri onun akıbetinin de açıklanması ve faillerin cezalandırılması için adalet arayışlarını sürdürüyor.